The Gangnam Style.
iki bin yirmi iki Mermi
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Packblox adlı bir oyun oynayacağız. Bu oyun Pac-Man'e benziyor. Oyunda zaten dört hayalet, bir tane canavar var. Göstereyim.
Bir saniye buraya gelin. Sakin ol, sakin
Pack Color da alabiliriz. kırk beş T L'ye alsak mı?
ol. Hiç beklemiyordum.
Almayacağım abi ya.
Tamam mı? Hiç beklemiyordum.
Buradan Ghost Color alabilirsiniz.
Arkadaşlar hep beraber
Oy. Coin, coin kaç diyor ki?
birinci bakalım
Equinite.
hemen bir sonraki Easter egg'imize geçelim.
Bak mavi kaç T L?
Altı
Bak ben bunu al alabilirim diyeceğim de alınmıyor.
altı böyle bir güzel şekilde hemen gidiyoruz mesela birbirine açtım. Şimdi şu anda oradan başlayalım. Eğer ikinci kamera gelip buraya
Dur burada mavi ve benzeri renk varsa alırım.
gelmeyi istiyorum. Çünkü burada önceki gördüğüm easter egg olmuş.
Yok tabii.
İkinci bir yani ikinci bir oldum abi.
Ben şunu alayım en iyisi. Yok.
Ee,
Siyah alınmıyor. Bu da alınmıyor.
Yemin ediyorum bir var ya, saçmalama bir şey abi.
Bu dedim aldık.
Saçmalama tamam mı?
Ekun ne olsun?
Böyle bir videoda asla yapamam dedim.
Aksesuarımız ne olsun şimdi?
Easter egg göstereceğim derken en merak ettiğim easter egg'lerden birini buldum abi.
<laughs>
Muhteşem. Çok güzel.
Ne var ya burada şimdi?
Hiç beklemiyordum. Abi bu e, gereksiz
Bana özel bir tane şapka var.
yeni yazmış ya. yirmi iki günü beklemiyordum. Abi yirmi iki yirmi iki
Tamamdır.
Abi gerçekten
Ben nasıl çıkacağım? Shop. Bakın nasıl gözüküyorum.
bir insanlık tamam mı?
Güzel bir hayalet olmuşuz.
Hani bir aç kapı yapalım.
Oh, oyo.
Şimdi gibi güzel bir tane mavi bir kırmızı görünüyor.
Pek ben.
İkisi de bir tarafı söylüyor. Hemen buraya bakalım.
Emote yapalım.
Aha.
Arkada yemek sesleri mi geliyor? Telif yeme şansımız var.
Yirmi
Arkadaki ses. Yemek olduğu için.
Fazla aktivitesindeki. Ben sana ne diyeyim abi, ben istemiyorum ya. Neyse sen şimdi gel easter egg'imizi bulmaya deneyelim.
Ya biz nasıl izliyoruz?
Mavi tilki gölgesini. Bakalım bulabilecek miyiz?
Bu ne?
One eternity later. Yok abi ben pes ediyorum ya. on beş yirmi saattir arıyorum. Dünyanın en basit easter egg'i oğlum. Nasıl yani ya? Yok abi çıkmadı. Allah belasını versin. Tamam istemiyorum senin easter egg'i. Ben yine de ekrana oynarken çıkarttığım anı koyuyorum abi.
Bakayım.
Nasıl bir şey olduğunu görebilirsiniz bu şekilde. O zaman hadi bir sonraki easter egg'imize geçelim bakalım. Evet, bu sefer Continue diyerekten Pirate Caverns İkiye iniyoruz abi.
Nerede lan bu?
Şimdi e, şimdi genelde böyle bir arkadaşlar çıkıyordu ya.
Oyun şimdi bağlandı. Bakın biz hayaletiz.
Oradaki böyle köpekler de biliyor musunuz?
Beş hakkımız var.
Hani hatırlayanlar vardır abi.
Açıl.
Şimdi abi böyle bu abi.
Ya Pac-Man sen de Cartoon Cat oyunundaki gibi telif yemeyi hak oluyorsun ha.
Öyle buluyor.
Allah.
Yani ne bileyim işte böyle böyle mağara alıştım.
Nereden geldiği bilinmiyor.
İleri geri ileri geri yapa yapa bulacağız abi.
Ha. Şimdi onu yakalayabiliriz.
Şimdi oyunda sadece görmüyorsanız eğer çok şanslıysanız abi o küçücük sol tarafınızda da tabii dikkatli gözünüz de varsa görebilirsiniz.
Oo.
Tabii ona ne kadar odaklandığınıza bağlı.
Öldüğüm yere doğru gitmem lazım.
Bu arada hemen
Aha biri Pac-Man'i yakaladı.
evet ileri ileri bir saat olacak abi. Bir saat duracaksınız.
Ayrıl.
İleri geri yapmanız gerekiyor sadece. İleri geri.
Ayrılamıyorum.
Sağ bağlı olarak duracaksınız abi.
Buldum buldum. Oraya gidecek.
Görmüyorsunuz.
Galiba oraya gidiyor.
Aha vallahi buldum abi. İşte gördüğünüz gibi abi o işte burada.
Pac-Man.
Oyunda mevcut.
Elma hazırladım yavrum.
Şöyle Bedrock mevcut. Şu an yüz yüz bir şey falan atamazsın efendim. yüz bir şey falan atamıyor. Yani
Nereden geldiği bile belirsiz.
tabii bir şey olmaz yani.
İşte elma
Ekranlarda görebilirsiniz abi karakterini.
iskeleti gibi gözüküyor da. Nereden geliyor? Abi yeme sesleri yakın olduğu için
Yani başka hiçbir şey yok. O zaman hemen bir
bari uyarayım, bu oyunu oynamak isterseniz yüksek sesle oynarsanız başınız ağrıyabilir çünkü Packblox'un yeme sesleri telif yemeye özel.
bakalım bakalım. Gördüğünüz gibi iki tane gösterdim burada. Tekrar giriyoruz abi. Şimdi bakıyorum. Burada geriye bastırdığımızda şu andaki dört
Bak Packblox'u görürse onu avla, tamam mı? Ben avlamaya gidiyorum.
beş onun üstüne başka hiçbir şey yok.
Packblox kesin boş boş bir yerlerde.
Gösterdiğini bilirsiniz abi. Ve shop'a yapıyoruz tekrardan. Bunun burada
Aha buldum. Egele.
yani shop'a bir şey yok.
Uuu.
Zaten çıkacak abi.
Ne oldu?
Bakalım çıkacak mı?
<coughs>
Ben tek başıma oynarken çatır çatır bütün geliştirip çıkartıyordum.
Packblox'u yakaladım.
Hani nerede nerede başladı?
Aha yakaladım. Yakaladım, kaçamazsın.
Gerçekten
<coughs> Ne oldu? Saklanamamış.
büyük falan da çıkabiliyormuş. Ben de bunu bilmiyorum.
<coughs> Ne yapıyorsun lan?
Şanslı çıkartır mıyız? Çıkartamaz mıyız? Bir abi oynar abi.
Packblox'u çok iyi yendik.
Aslında o kadar zor çıkan karakterler de biliyor musun?
Shop'a bakalım.
Yani normalde beş
Poinimiz artmış.
aslında bilerek buluyordu. Ama şu an nedense yok yani.
Ghost'umuza özel ne rengi var?
İşte bakıyorum yok.
Bak iki bine bu varmış. Alınmıyor. Aldım gitti.
Vallahi çıkartamıyoruz. Burada Gördüğünüz gibi değişik değişik.
Aa, neyim ben?
Bakar
Hayal. Aa, pek bloksuz.
bir işaret
Görevimiz.
bizim o zaman biz ne yapalım?
Umarım
Bir sonraki istediğimizi Şimdi abi bu sırada ne yapalım?
dur, görmezler. Bak biri geliyor. No.
Gerçekten ben inanıyorum. Ve burada bir sonraki bir sonraki tamamen canlandırmak üzerine olacak ileride.
Çok iyi yedi. Yok abi. Abi kaç.
A few moments later.
Hop. Dolandım.
Evet.
Yeme saati. Yedim. Abi abi.
Bize yanlış yapacağız.
Packblox'un üç canı var ve kaçmaya çalışıyoruz.
Ama ben diyeceğim şu an.
Buradan çıkabiliyor muyuz diyeceğim de.
Yani bir yapın yani.
Şu pek ama oraya, oraya çabuk varmalıyım.
İsterseniz ne olur bilmiyorum.
Dur biri yakınlaşsın.
Sonraki sürecimize geçelim. Ben de bayağı bir gösterdim abi.
Yakınlaşın. Bak biri yakınlaşsın. Hop.
Şimdi nerede?
Tuzaktı.
Sonra daha
Tuzak kurdum. Aa, Pac-Man'in gibi. Abi.
bu için gerçekten
Yaklaşma bunlara, yaklaşma. Kaç.
hafta var ve e, garip garip bir
Evet, böyle Akari modunda da alabiliriz.
hemen şunu koyayım.
Ghost. Acaba bir Ghost'u eledik mi?
Nerede? Yani şimdi
Abi böyle Pac-Man görüntüsü gibi oynayabiliyoruz.
çıktığın zaman böyle garip bir tane büyük bir F P S geliyor oyuna.
Ah. Ye, kaç.
Bizi öldürüyor. Nasıl
Abi nasıl kaçacağız?
çünkü gerçekten abi.
İmkansız.
Hani az önce oyunda artan o sarı büyük şansla falan çıkıyor.
yirmi beş kuruş. Aha, onu buldum. Aa, seni gebertirim pembe.
Bak hani bir süreç gerçekten
Dur abi, şurada yemek var. Onu alalım.
sevindirdi yani. Gerçekten de kazandım.
Ondan sonra böyle glitchli olan bir yere gidelim.
Bakalım. Bir sürecimizi aramaya başlayalım. Gerçekten zor bir süreç.
One hour later.
Yok abi ben bugün e, sabahtan uğraşıyorum.
Aha, yemek. Hayır. Öleceğim ya. Sizin yaptığınız için uçarım.
Zorlamıyorum. Bilmiyorum abi, olmuyor. Yorgunum. Yani uzun oldu.
Ah, abi geliyor geliyor.
Gerçekten bayağı bir süreç geçti zaten bu videoda ve az önce yapmaya çalıştığım bir sürecin fotoğrafını şu anda koyuyorum. Yani ne aradığımızı biliyorum anlamında. Bu arada videoyu sonlandırıyorum. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ka- Ya sizin yaptığınız işe uçarım. Yeşil hayalet. Bir de olursam seni öldürürüm. Aksesuardan bari bir şey alalım.
Şurada bir melek şeyi var. Aldım gittim melek şeyini. Ekunate. Oo, çok güzel gözüktük. Benim rengim bir anda kırmızıya dönüştü. Neden? Packblox arkamızda başladı. Adaletli. Bak buraya gelebilir. Neredesin lan? Ha, yemek hırsızı. Seni sen ne yaptın? Beni mi trollüyorsun? Git de oraya bak. Nerede lan bu? Packblox. Punch mı? Pac-Man yemeklerin olduğu yerlerdedir. Ama burada yok. Burada yok. Dikkatlisin değil mi? Hayır. Na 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 na. Na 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 na. Hayır hayır hayır. Benim peşimde. Hadi beyaz ol. Beyaz. Bak son anda ya. Son anda yedi. Dur. Seni. Sen ne yaptın? Nöbet et dedik. Şimdi diğerine doğru gidecek. Yemek. Yemek. Nereye gidiyordun? Ha, nereye gidiyordun? Bak arkamızda doğdu. Burada, buralarda. Buralardasın. Bak. Ben çıkmayacağım. Troll yapacağım. Nerede lan az az Pac-Man'i? Pekmez nerede? Pekmez, pekmez, pekmez. Gördüm, gördüm, gördüm. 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 Bak gördüm seni, ne oldu? Ha, gördük. Gördük, gördük. Ne yaptığını gördüm. Ben yine yüzümü değiştireceğim.
Görmez ya.
O, şu sevinç. Shop'a gir. Göz kollarım neden böyle? Aldığım collar var. Econ Right. Artık ben böyle bir hayaletim, duydunuz mu? Tam cennetlik bir hayalet. Ana arkadaşım katılmış. Arada Sonic. Ya da bu başka. Aa, benimki Enes Sonic'ti. Unuttum Enes Sonic. Cennet kılıklı bir hayalet geziniyordur. Lütfen dikkatli olun. Nerede lan bu? Oğlum bir söyle bir harita seçti ki. Mario'da mıyız? Sonic'te miyiz? Pac-Man'de miyiz? O bile bilinmez. Allah. Nerede lan bu? Abi birisi niyesin ben görürüm orada. Yakın yakın. Orada orada.
Nasıl?
Gördüm seni. Gördüm gördüm. Oradasın oradasın. Allah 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 Allah. Arkadaşım burası güvenli değil gibi. Oh, oh. Gelsin o. Takip edin. İş değil. Nerede lan bu?
Hoş geldin lan.
Pac-Man. Neredesin evladım? Yavrum. Ona yakınım şu an. Yakın gibiyim. Abi adam çok şanslı. Zombi.
Allah! Lan!
Sen çok şanslıydın. Gördüm gördüm.
Bu sandalyelerin benimle alıp veremedikleri var. Değil mi? Var. Var. Bu kaç yayındır hep aynı şey yapıyorlar. Bak!
Gördüm onu gördüm.
Sandalye gel!
Buraya geliyor.
Bak! Ne yapıyorsun?
Bu kez gözlerimle gördüm.
F P üzerinde biraz. Vallahi bugün de bugün var ya size öyle bir bilmediğiniz şeyler göstereceğim ki ben bile görmemişim öyle.
Kaç orada orada orada.
Var ya bak bir oyun bu kadar detaylı yapılamaz. Gerçekten bak şaşırtıcı derecede sizi bugün çok şaşırtacağım.
Packblox.
Tamam mı?
Ne yapıyorlar?
Birkaç tane biraz olursa biraz biraz göstereceğim. Birkaç tane duyurularım var.
Troll.
Onları, onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle çağrının saatimizi öğrenelim.
<clears throat>
Çağrını derken şöyle bakalım bir göz geçirelim. Hoşumuza Abi iyiyiz abi canlarım. Çok sınavdan sonra. Zaten sınavlarımız bitti. Bitti. E haftaya zaten ooo, tatil geliyor.
No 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 no.
Oo. Yani zaten iki olasılığınız var. Ya karneniz güzel geldi, hediye alacağınız, ya karneniz bok gibi geldi, dayak yiyeceksiniz.
Nerede lan bu? Aha gördüm gördüm.
Bunlardan biri yani. Boş ver, o yüzden çok kafaya takmaya gerek yok. Nasıl olsa en azından rahat bir şekilde uyuyabilirsiniz. İstediğiniz saatte uyuyacaksınız. Bilmiyorum uykusu yapar mı yapmaz mı?
Aa yakalandı.
En azından istediğiniz saatte uyuyacaksınız. Bence böyle güzel bir şey var. Evet, çok uzatmak istemiyorum. Birkaç duyurum var.
Son turda, son iki turda oynayalım, biter bitsin video.
Birinci olarak animasyon. Çok fazla mesaj geliyor. Abi animasyon oyunu abi sen nasıl gidiyor? Animasyon güzel gidiyor. Şu an bir problem yok. Yapıyoruz. Bittiğinde zaten atacağım. Yapıyoruz değil, yapıyorum. Sonra diyorlar abi kaç kişi çalışıyor? Oğlum ben çalışıyorum bir tek. Şey yapmayın yani o kadar da. Profesyonel değiliz, kusura bakmayın. İkinci olarak oyunun mimlerini güncelledim. Türk mimleri ve komik montajlar var içinde. Çoğunu ben yaptığım komik montajlar, bazılarını internetten aldım. Onları söylüyorum baştan.
Böyle var. Tamam, oyun başlasın.
Ayrıca şöyle bugün çok farklı sonlar göreceğiz.
Üç kişi.
Oyunu bitirmeye çalışacağız. Ee, İnşallah başlarız.
Packblox muyum, hayalet miyim? Hayalet oldum.
İnşallah. Önce benim biraz bunda problemler oluyor.
Bir keresinde packblox.
Bunu açmaya yani ilk benim webcam çok güzel.
Aa, burada göremeyeceğiz ya. Diğer nasıl görüyorsak ama görebiliriz bence.
Minecraft Minecraft oyuncusu gibi görünüyor. İğrenç bir şey böyle bunu çözemiyorum. Bayağı araştırdım ama çözemedim.
<laughs>
Bir saattir onunla uğraşıyorum. Şu an bir oyuncu Aga vallahi geliyor, hazır mısın?
Allah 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 Allah. Gel lan buraya. Beni mi ısıracaktın?
Let's go! Allah! Hadi oğlum gel gel gel.
Nerede lan bu?
Hani bizim yok ya. Hani bizim yok ya. Hani bu
Gördüm seni. Sözüm bitti.
Bu arada eğer gülmeme challenge yapmak isteyen arkadaşlar varsa e, kendilerini çok güzel bir şekilde kuaför satın izlemeleri tavsiye ederim.
Orada.
Çünkü içinde komik montajlar var benim derlediğim. Bunları izleyerek ya gülür ya gülersiniz ya gülmezsiniz. Orası artık Allah'ın İnşallah eğlenceli olur.
Yine oradasın.
Ve ayrıyeten eğer siz bu mimleri beğenirseniz, abi işte oyunu orijinal halini ama mimleri falan güzel değil.
Çoğunlukla orada oluyor. Bak şuralarda.
Bir de sen bize o mimleri at derseniz ben onu da ayarlarım gençler, şimdi söyleyeyim. Sizin canınız sağ olsun. Sizin canınız sağ olsun. Tabii çocuk yapmıyorum, çocuk kulaklık yapalım. Çok anırmayayım ama anıracağım. Bunu söylüyorum. Ben ne kadar anıracağım. Anırmayacağım desem de anıracağım. Beni tanıyorsunuz beni artık. Ve anıran bir insan. Böyle aaa anıran böyle. Eşek gibi anıran bir insan. Evet, önceki bölümde Mehmet'te kalmıştık.
Burada çok var.
Mehmet. Ulan Mehmet çok Mehmet çalıyoruz şu anda.
Ya. Gördüm seni. Hadi oraya gidiyor. Game over. Patch. Patch. Bak oraya öyle söyleyince adam olur.
Ne yapıyorsun lan balık hareketleri? <laughs>
Cennet.
Hamza Pehlivan yirmi iki lira abi Wolf yazan resmin içinden geçebiliyor.
Dur.
Valla.
Shop.
Oğlum ben daha ne vereceğim, yeter. Bak size Göstereceklerim çok şaşırtacak. O kadar farklı durumlar var ki anlatamam.
Shop'tan ne alabiliyoruz? Aa, bunu alabiliyormuşuz.
Hadi play. Story mode, Endless mode, Pizza modu. Unlocked Meeting Story mode. Story modu bittikten sonra pizza modunu açıyormuşuz. Vallahi bunu da bir denerim.
Nub'u alalım.
Denerim denerim. Denerim. Double Trouble varmış. Bunda da story modu bitireceğim ve Switch Hard var.
Ya da bir bir iki bir üç gibi oynayalım tur.
Hadi bakalım.
Çünkü bu ben bu oyunu çok seviyorum.
Kulağımın sonunda şaşıracağım diyebiliriz buna videoyu haberiniz olsun. Ha, kusura bakma.
Pek, pek, paç, paket.
Kulak kanama garantili. Ben onun içine çıkmıştım biraz. Tamam, bu yeter ya.
Nerede olduğu belli değil.
Şunu dayı. Evet.
Allah Allah Allah.
Tamam. Sen çok ama baygınlığı ablası. Abi, abi amcasın da yani.
Gelme gelme gelme.
Amca.
Lan bu nerede? Kurtaramaz bizi.
Bunun piyanosu da çok kötü.
Kurtaramaz, kurtaramaz.
Dokunma.
Bak oradasın değil mi?
Kulak kanama garantili.
Bak orada mısın?
Hep yanlış bulduk. Burada
Eh, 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 eh.
Hadi hazır. Başlıyoruz. Gel.
Yakın, yakın.
Gel, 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 gel. Şimdi size mister Creeper olayını göstereceğim.
Bak orada, orada. Yakaladım seni.
mister Creeper'ın kalbini aldınız arkadaşlar.
Kaçamazsın. Hayaletler, şu sahtekarı yakalayın.
Onu durdurabiliyor musunuz? Bu bir gerçek. Evet. Onu durduracağız. Bunları da al.
Bak buralarda bir, bir yerde.
Hayır hayır sakın. Ya abi. Bir dakika bir dakika. Ben oyun size bunu söylemeyi unuttum. Ben komik videonun arasına jumpscare koydum.
Neredesin?
Ee, dedim ki hani hem güldüğümüzü dedim bir yandan da jumpscare işte korkutalım dedim.
Bak buraya ben kontrol ediyorum.
Reaksiyon gösterin dedim abi. Abi çok tane çıktı zaten.
Yedim seni.
Nasıl bir şansınız var? otuz yedi tane video var içinde, arasında jumpscare geldi.
Bak gördüm seni. Gördüm orada, orada. Oraya gidin.
Abi işte ben bugün var çok şanslıyım. Bugün kesin şeyler çıkıyor galiba ha. Abi bugün namert yedik. Yedik, bugün yedik. Koş! Koş! mister Beast'in aklını çalacağız.
Nerede lan bu?
Aldım, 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 aldım. Koş, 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 koş. Hayır. Kalbimi yiyorsun kalbimi.
Ni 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 no no ni.
Merak etme, mister Beast gelme. Kafanı.
Neresi park?
Tabancayla kafasını ısırdı.
Allah ışınladı. Buralarda.
Oh, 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 oh.
<coughs>
Görünce çok şaşıracağınız şeyler var.
Ning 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 ning. Arkaya Five Nights at Freddy's müziği koyayım da.
Ör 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 ör.
Bitti bitti bitti. Koş. Bitti bitti oğlum. Bitti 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 bitti. Mister Pis. Mister Pis abi yapma bize. Bak.
Değil.
Aa geliyor.
Neyse.
Hayır hayır hayır.
Nerede lan bu?
Mister Pis geliyor, yardım edin. Hayır.
Bulamadık.
Aa!
Biriniz bulsun.
Ah, Bay Junior geliyor. Bay Junior geliyor. Sakin olun, olabilir.
Ya elimden bile kaçırdım.
Arkadaşlar affedersiniz ama size zahmet vereceğim. Ben bir tuvalete gidiyorum. Oh no. Oh no. Mister Beast yok lan. Kartını kendine bile sordu. Aa, Mister Beast abi dolandırdı seni. Aa, para çok iyi aslında.
Nerede lan bu?
Abi. Dolar mı? Oğlum Mister Beast'ten dolar mı çıkar? Sınırsız para vermemiz lazım size.
Dur.
Mister Beast'ten ne oldu artık sonuçta burada? Benim saçım oraya gitti. Nefret ediyorum ondan. Tuvalete gitme. Tuvalete girmem lazım. Aa! Arkadaşlar tuvalette olduğumuzda bu arada Bay Junior özelliği geldi.
Son turda oynayalım. Video bitsin.
Congratulations. Oo, aga namus kalmadı. Namus tuvalette de yapamayacaktık şimdi. Oo. Yine mi geliyor? Yine geliyor.
Gördüm gördüm.
Yine geliyor.
Oraya gidiyor. Hayır.
Hemen geliyor. Arkaya tamam. Korkmak.
My bey.
Korkmak. Korkmak yok. Korkmak yok.
No.
Bay Junior geliyor. Ne oluyor? Aa!
Ben noob kafasını aldım. Bir tak.
Maymun.
Nasıl gözüktü?
Aa! Aa!
İyi gözüktü.
Aa geliyor. Sakin ol. Yok bir şey.
Bir de parıltı alalım.
Mister Beast bize şey yapmaz. Onun çok parası var.
İkinci bölümünü de çekeceğim.
Aa! Ne oluyor lan?
Ekonomik. Kendinize iyi bakın.
Koş koş koş. Götür beni.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Maymun götür.